Şimdi malum soruyu biz de soralım. Turşu sirkeli mi limonlu mu?
Biz sirkeden yanayız.
Konu malum arkadaşlar.
Başkanım, Zonguldak'ın yüzü gözü açıldı ya.
Güzel yaptınız Zonguldak.
Daha da iyi yapacağız inşallah. İnşallah daha da memnun olursunuz.
Bir senede Zonguldak'ın
Köprü çok güzel.
Allah razı olsun, sağ ol.
Başta çok karşıydım ama yapıldıktan sonra hoşuma gitti.
Sağ ol, görüşürüz. Eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Yurt dışından geldiğinde daha fazla bir bizim için bir şey oluyor.
Gözüne ilk önce ne çarptı?
Zonguldak'ın ilk girişindeki Ay Yıldızlı yer var ya, oranın kavşak Güzel olmuş.
Kavşak. Güzel olmuş mu?
Ya biz yurt dışından geldiğimiz için bizim için değişiklikler hemen fark ediliyor.
Tabii. Değil mi?
Çok fark ediyor.
Ben AK Partili değilim.
Olabilir.
Tamam. Ama Zonguldak'ı sevdiğim için size oy verdim.
Allah razı olsun. Biz de onun peşindeyiz zaten.
Çünkü bu işler siz olmadan olmuyor.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Arkanızdaki destek çok büyük. Gerçekten inanın bu sefer size oy vereceğim.
Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sana kesin ve net şunu söyleyeyim. Ben de belediyecilikte siyaset yoktur abi.
Eyvallah.
Hizmet vardır. Onun için fazla da bir şey demeye gerek yok.
Mesajı aldım ben. Anlaşıldı.
Destek vermemek mümkün değil.
Eyvallah. Allah razı olsun. Hayırlı işlerin olsun.
Yani kör olmak lazım.
Sağ ol kardeşim benim. Eksik olma. Ömer Selim Alan. Alper'in sınıf arkadaşıyım ben.
Memnun oldum. Memnun oldum.
Evet. Nasılsınız? İyi misiniz?
Zaten siz kazanacaksınız ya.
Merhaba.
Öyle görünüyor.
Ama sizlerin oyuyla da kazanalım.